Anne, anne bir
Ne oynadın anneciğim sen? Kum mu oynuyorsun? Nasıl yapıyoruz anneciğim?
Anne sama.
Ben yapmıyorum. Sen yapacaksın zaten onu. Doldur anneciğim kumu. Şöyle bastır. Hı. Bastır. İyice bastır. Hı.
Hmm.
Şuraya doğru ters çevir şimdi.
Tata.
Hayır, buraya bak bak böyle. Tatam, gördün mü?
Anne, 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 anne.
Hadi biraz da kaplumbağa yap. Al. O dursun, o bozma onu. Onları kumdan kale yapıyoruz. Kumdan şehir yapıyoruz.
Anne, dikkatin koyun.
Doldur aşkım ona.
Dikkat.
Ben de kaplumbağa yapayım o zaman.
Bana, bana dikkat ne?
Eyvah.
Evet.
Bir şey oldu.
Anne, kalp.
Bak, bak, Fatih. Ne düştü? Tamam.
Bacı. Ne getirdin?
O bir adım ileri gidip ne düşürdün dedi yalnız, fark ettin mi?
Bıraktın mı?
Bak. Kaplumbağaya bak. Tatam, gördün mü annem?
Benim dikkatten.
Hadi sen de ahtapot.
Anne ne?
Aa, hadi deniz yıldızı yapalım gel.
Yeni dedin mi?
Deniz yıldızına da koy. Kumdan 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 bir kale.
Anne yapma. Bir güne güne bir kaya kopma.
Yapmayayım mı? Tamam anneciğim. Bir güler misin benim suratıma?
Bir gülmem.
Lütfen.
Anne.